Evet sayın seyirciler, arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, Müslüman kardeşlerimiz. Şu anda
Çay toplamaya gidiyor.
hayır, çay toplamaya gitmiyoruz. Yavru köpeklerimiz şu anda ırmağın dibinde mahsur kaldılar. Kurtarma operasyonu yapacağız. Başta Oflu Sefer,
Kim? Başka kim?
Sultan Selim Keleş,
Bağırıyorlar, bağırıyorlar.
lakabı SSK. Tabi buralardan inebilirsek bu yağmurda çamurda.
Oğlum, oğlum siz kime sordunuz da gittiniz oraya? Hayvan oğlu hayvanlar.
He. He. Kime sordunuz da gittiniz o aşağılara?
Aha, hayvan oğlu hayvan dedikleri bu olsa gerek. Ya! Senin babanızı dinlemeseniz öyle olur. Geliyorum, geliyorum evladım. Tamam lan.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak dönerim ha. Dönerim.
<laughs>
Tabii gördü babayı ya şımarıyor.
He.
Oğlum bak giderim.
Yavrularımız şu ırmağın dibindeler. Bugün yağmur yağmadı bu saate kadar. Artık cezmamı çıktı gittiler oraya. Ne artık niyet ma Selim abiler oradaydı bugün, çalışıyordu. Herhalde onu takip ettiler.
Bu tutar ha amcaoğlu.
Ne?
Bu tutar bu operasyon.
Tutar mı?
Evet.
Operasyonun bir ismi olsun da ne diyelim operasyon ismine? SSK operasyonu.
Ya. Bak yeni gördüm işi başlar.
Bak sesleri bile kesildi Celil ha.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya evet. Evet.
Oradalar bakın görüyorsunuz. Ne ileri gidebiliyorlar ne geri zavallılar.
Hayvan oğlu hayvanlar. Kime sordunuz?
He. Ne vardı da gittiniz oraya he?
Ben şimdi
Ha oraya cülcüp evin altına yatmak varken.
ha, ben sizi burada sizi nasıl çıkarız? Teleferiğe takarız sizi. Teleferiğe takarız göndeririz yolda.
<laughs> Isırmasıyla sen iyiydi. <laughs> O siyah ısırıyor.
Ne oldu oğlum? Kızdın mı biz geldik diye? Ha? Hem kaşınıyorsun hem de şey diyorsun. İkisinden birisi oğlum hangisi?